Arkadaşlar craftrise'e yeni bir güncelleme gelmiş. Bedwars'a yeni haritalar gelmiş. Hemen buradan yeni haritaya girelim. Bir şey değil mi? Gerçekten çok hoş olmuş ha. craftrise'i tebrik ediyorum gerçekten. Hani sonoyuncu böyle yıllardır map getirmiyor. Ama craftrise ayda bir map getiriyor. Olması gereken de bu abi. Sunucu her zaman güncel kalmalı. Yani insanlar sıkılmasın. Bu niye saldı oyunu? Allah Allah, değişik bir rakip herhalde bu. Seni şöyle bir iki sağ sol yapalım. Blok koyamıyoruz herhalde buraya. Neyse, aldık herhalde, güzel. Birkaç map daha geldi. Onlara da girmeye çalışacağım. Yeni mapler hakkındaki görüşlerinizi tabii ki yorumlarda belli edebilirsiniz. Zaten önceki videolarımda ben bahsediyordum. craftrise kendini geliştiren bir sunucu. Yeniliğe açık bir sunucu. Aynen.
Aynen aynen.
Şuradan yapıştır. Adam don... Ne? Lagger herhalde ya. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum sizlere. Çok güzel bir Minecraft kanalı tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da darknesse altmış dokuzdan geldik diyen on kişi arkadaş ekleyeceğim. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Aman aman nerelere geldik şu an. Abi ışınlanacak. Aa!
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Arkadaşlar tutturur muyum? Hadi. Oğlum as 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 as. Kankam kılıcı ne ara çektin sen? Bak kafasına bir anda şöyle atlarsam. Blokları dizdim. Takıldı oraya. Gene takıldı. <laughs> Gene takıldı. Buradan gene yapıştırdım. Bir daha vuracağım. Gel bakalım. Öldün. Elimle kıramam yalnız bunu. Bir saniye. Buradan yapıştıracağım. Gene düştün. Değişen bir şey olmadı. Benim T N T almam gerekiyor şu an. Senin kılıcın falan yok. Nereye geliyorsun şu an? Hayırdır yani? Adamdan K D kasa kasa kazma alacağım herhalde ya. Yat aşağı.
Abi ben anlamadım.
Öyle mi olmuş kanka? Geliyorum yanına, bekle bekle. Öyle kolaysa gel yanıma. Arkadaşlar ben bu lafın altına kalır mıyım sizce? Beni tanıyanlar bir yoruma artı bir yazsın.
Otuz beş.
Gel bakayım buraya. Hello. Bak bak izle. Aynen. Şöyle kafanı bir anda atladı. Allah! Lan!
Ne oluyor lan?
<laughs> Kendini öldürdü, kendini öldürdü. Sıkıntı yok. Kırdım ben. Oradan vurmaya çalışacak gene, dayanamayacak. Kafasına sonra bir anda böyle atlayacağım. Dokunamayacak bana ya. Bu kadar basit. Arkadaşlar aklıma gelmişken de loncamıza gelmeyi unutmayın. Şu an yedi bin üç yüz kırk üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Benim hedefim loncada on bin üye olmak. Yani hepinizi bekliyorum, gelebilirsiniz. Yorumlara soran arkadaşlar olmuş. Paralı değil loncaya katılmak, beleş yani. Bu algı nereden geldi aklınıza cidden merak ediyorum. Ortadaki tasarım çok iyi olmuş gerçekten. Hypixel'e benzetilmiş bence. Ortaya geliyor galiba. Ortaya geliyor galiba.
Çok korktum ya.
<gasps> Adamı gördüm, şuraya geçeyim be. Gel bakalım. Ok atma, sakin ol. Tamam, şimdi benden korkmalısın bence. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Bak bu harita da yeni. Bu harita Skywars haritasına benzemiş. Gerçekten yeni haritalar efsane olmuş ya. Ben çok benim çok hoşuma gitti nedense. Bu arada sizler de hangi map'i daha çok sevdiniz bunu yorumlarda belli edin. Şu sıralar aşırı derecede drop yiyorum. Beni görmedin mi kanka? Beni bir fark etsen diyorum. Tamam, şuradan kafana bir yumruk yiyeceksin buradan. Kafana şuradan yumruk yiyeceksin de çok ışınlanıyorum be kanka. Geleceğim yanıma.
Hayır yapma onu işte. Trade atma. Hayır. Tek git. <laughs> Benim çapraza gitmem mi mantıklı yoksa ortaya gitmem mi bu map'te? Çapraz sanki bana uzak geldi ya. Neyse bakalım devam edelim. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yalan söyleme, gözlerime bak bu kez. Merhabalar. Burası sahipsiz kalmış ya. En sevdiğim. Kavga mı edeceğiz burada seninle? Aa, hayır diyorsun bana. Oo. İşte kanka o zaman mevzu büyüktür ya. Sen böyle kafama atlarsan. Aa, blok sınırı varmış, tamam dikkatli olacağız. Ki yeşille takım mı bunlar? Aa, kavga ediyorlar. İlk sarıyı aradan çıkarayım bence. Gel bakalım. Arkadan yemeyelim de şimdi. Heh, geliyor musun? Gel bakalım. Nereye gidiyorsun sen? Gel sen de. Öleceksin ki. Kaçarı yok bunun. A F K mısın cidden? Canlandı bu. Ateş topu yiyeceğim deme ben. Abicim sen son dakika nasıl gelebiliyorsun buraya? E sen niye tepki vermiyorsun? Neyse eleyim direkt ya. Uzamasın. Kolay. Bu map sanki şey gibi. Önceki bir map'in editi hali gibi. Aynen oradan bana vurmaya çalışacaksın. Ben de şöyle yandan bir tane... Ne yapıyorsun? Trade atamazsın ki. Bir canavar. Kırdın mı beni? Kır beni. Ölmeyeceğim ki ben. Bu nasıl hareketler? Benim mental sağlık gerçekten. Arkadaşlar elendi ki bu arada. Böyle yapanları biliyorsunuz ben cezasını veriyorum maalesef ki. Ölecek yani şu an. Kaçarı yok. Nereye çıktığını zannediyorsun sen ya? Bir kendine gel kanka, kendine gel. Kendine kendine. Bak önden kırıyorum seni. Bak önden. Gene üstüme geleceksin. Gene gel bakalım. Gene gel. Tamam. Yatağından bir parça alacağım. Gitti yatağın. Önüme gel şimdi. Tamam. Gene gel önüme. Buradan da yapıştırdım. Bir daha gel önüme. Takıldım bloğa. Gene gel. Gittin. Ya demiştim yani.
Dedim dedim bana inanmadınız.
Zaten mapleri görün diye oynuyorum. Ya kazanmayı oynamıyorum bugün. İstesem böyle hayvan gibi tryhard oynarım. Ama gerek yok yani. Herkes bir yerde şu an. Mavi öldü lan. Tamam kırdım seni hemen. Sakinliği korusana beyefendi ya. Bir sakin olsana sen. Bir sakin olsana sen ya. Blokları koydum, takıldın oraya. Öleceksin ki. Bay bay.